Adım Mustafa Kılınç. bin dokuz yüz otuz doğumlu. Evet. bin dokuz yüz otuzda doğdum. Ondan sonra büyüdük. Bizim günümüzde okul yoktu. Eski, ye, aşı, ekmek yoktu. Kuraklık, şey, açlık, yetişik. Yani böyle yaşadık. bin dokuz yüz ellide askere gittim. Ee, Tunceli, Kütahya'dan Tunceli'ne, Tunceli'nden Hozat'a gittim. Orada iki buçuk sene askerlik yaptım, geri geldim.
Çiftçiliğiyle,
Ee, çiftçilik, çobancılık, malcılık, dağda, ovada gezdik, konuştuk.
çobancılık.
Yokluk bir yandan, kıtlık bir yandan. Yani öyle büyüdük işte. Bir kilo, bir kilo kumpiri küle gömerdik de çiğ çiğne göğneksiz arpayı kesiye doldurduk da onu yerdik. Göğneksiz arpayı kesiye doldurduk, onu yerdik. Çimçiğ kumpiri közde bir. O da öyle. Kumpir olsa ne olacak? Üç dört tane çocuk bir yorganın, hasırın üstünde yorganın, yorganın altına yatardık. Yorganın. Ev yok zaten.
Sadık Kılıç, bin dokuz yüz otuz iki doğumlu. Çivril'in Özdemirci kasabasında doğduk. Okul çağına gelince Özdemirci, Özdemirci kasabasının e, ilkokulunda okuduk. Beş sene okulumuz devam etti. Beş sene okuduktan sonra e, işte o zamanın şartları altında tabii kolay da değildi ama işte ağabeyim gelin Mustafa Kılıç benim ağabeyim. Onların sayesinde Allah razı olsun bizi Kur'an kursuna gönderdiler. Fahri Kur'an kursunda iki sene, üç sene Fahri Kur'an kursunda okuduk. Zor şartlar altında hem okuyoruz hem de geçi koyun gidiyoruz yani. Bu şekilde bu hayatı devam ettirdik. Ondan sonra e, askerlik çağımız geldi. bin dokuz yüz elli ikide asker olduk.
İki sene askerlik yaptık. iki yüz yirmi yedi Piyade Alayı'nın Muş vilayetinde asker olduk. Askerliğimiz dahil ve iki seneyi orada bitirdikten sonra geldik burada. Ee, bu sefer Fahri Kur'an kursundan olan bölgeler geçerli olmadı. Mecbur kaldık, Isparta İmam Hatip Okulu'na başvurduk. Dışarıdan Isparta İmam Hatip Okulu'nu bitir, bitirdik ve ondan sonra resmi Diyanet'ten görev aldık. Beş sene Kralan kasabasında imamlık yaptım. Ondan sonra köyümüze kadro verildi. Köyümüze geldik. İşte köyümüzde o zamandan bu zamana kadar otuz beş kırk senede imamlık görevini yürüttük. Hem çoluk çocuk mesela e, iyileşmeleriyle uğraştı. E, biz de imamlık görevini yaptık. Ağabeyim sayesinde oldu. Allah razı olsun. Beş çocuk babasıyız. Tabii bunlar da bu şartlar altında köyümüzde mesela ortaokul yok. Onları ortaokula gönderdik. Çivril'e mesela. Ekmeği çeke çeke mesela e, çok zordu yani. Ulaşım yoktu. Zor şartlar altında hiç olmazsa bunlar bari memlekete, millete faydalı insanlar olsunlar diye onlarla uğraştık. E, onları okuttuk. bin dokuz yüz doksan altıda emekli olduk. bin dokuz yüz doksan altıda emekli olduk. Ya o gündür bugündür de gene köyümüzde mesela e, imamın olmadığı zamanlarda bu görevi gene devam ettirdik. E, şimdi halihazırda e, bu şartlar altında hayatımızı devam ettiriyoruz.
Mektubuna bir mektup bir hafta on günde on beş günde gelirse mektubuna telefon yok, bir şey yok, yoktu, yok.
Ulaşım yok. Ulaşım yok.
Ulaşım yok. Ulaşım olsa onu ben mesela o hastalanınca oradan gelip bakardım. Tren yok, ulaşım yok. Öldüğünü ben buraya izine geldim de bir, bir buçuk sene sonra öyle duydum. Harmanı eğili doksan derece eğili yola aldık. Gümüle de yığadık. Kanına giderdik. Kanıya arda geli endirdik harman yerine. Dide dide atardık. Dirgenle atardık. Ondan kere öküzlerine süre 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 yere tınas ede öne çivi çakardık, savururduk. Tenisi bir yana, samanı bir yana. Tenesini aldık, samanını aldık. Öncelikle yolumuz öyle.
Sonra kocarak çıktı. Kocaraktan kere turpan çıktı. Turpanla uçtuk. Yani böyle. Daha sonra biçer çıktı. bin dokuz yüz elli ikide geldik biz. elli üçte mini Ramazan'a denk geldi. Çift zamanında şey, Haziran ayı. O zaman oruç tuttuk. Terafiye karşıya giderdik. Orada hoca yoktuk o zaman. Bu eski. Terafiye karşıya giderdik. Ya burası sonra cami yapıldı. İmam tutuldu. Bura öyle şey oldu. Yani bir koca hoca vardı. Oraya giderdik. Eskiden kendi sen beğenecek. Atalarımız beğenidi, filançıyı alacağız, tamam almayacaksın diyemezsin, almayacaksın dersen dayak. <laughs> Onu alırdık. Ben Kralan kasabasından evlendim. Oradan düğün ettim, oradan gittim. Öyle şey ettik işte. Sonra hacıya gittik. İlk kere hacıya gittim geldim. Hacdan döndükten kere cami, çeşmeleri yaptırdım, cami yaptırdım. İşte yaptık biraz hayır. Benim işim gayrım hayırlıydı. Bankaya para yatırıp faizini almadım. Hiç hayatımda bankaya para yatırmadım ben. Çoluğuma çocuğuma haram lokma yedirme. Hırsızlık yapmadık, hainlik yapmadık, sigara içmedik, içki içmedik. Kardeşçe. Öyle şey yoktu bizde. Öyle bir şey yapsan dayak, yediğin dayak var mı? E, hele bir hırsızlık yap da bir duyursun. Öyle yediğin dirgen nere var o yani? Ve işte en büyüğümüz abam vardı. Onun küçüğü hacam vardı. Dayım biraz hırsızdı. Halam, Sündalam'ın kocası. Kendimizin bostanımızda tarlada kokuyor. Ektikte. Gitmiş oradan çuvalına ses, bostan çalmışlar gelmişler. Tınasının başucuna gömmüşler. Ha dedim, sen bırak bunu gömüyorsun ya, babam akşam sabah savcı olsa vallahi hepimizi döver bizim dedim. Şöyle. E dediğim gibi babam ikinin başladı çivi çakmaya. Tınasının ucunda boz. Orası sakladı, sırıklıdayım kandım. Onu da dirgeni de şey, yapıya takılınca çıkardı. Kim bununla? E, sırıklıdayım, hacam gitti, o gömdü. Çağırın, çağırdık. Buna asıldı dirgeni, zor kurtardı elinden. Hele bir mal güttük kaç sene.
Birinin ekinine yedi yesin, bölünsün, kaçsın, girsin. Ama adam senden evvel gelsin, ama şöyle benim ekin yiyeceğin de ama gel de bak ana sen. Bu mal bölünmüş yahut ki uyumuş kalmışsın, girmiş sana. Mine deşeye gider halalleşir gelirdi. El parayla satardı o, güze veresi verdi. Aç millet. İki dolona, üç dolona, beş dolona, samancı samanı ödüş verdik yani. Ödüş verirdi. Biz böyle eriştik. Evet, onlar yerse yok evin içinde öyle idare ettireceksin, şey edeceksin, zaten harpten çıkmış. Yok. Ovaya gidip çit koşan olmamış. Annem öyle çoluk çocuk baskınında kalmış. Yok. Ne bulursak arpa, darı, çekme taş orta yerden hiç kalkmazdı. Boyuna ne bulursak çekerdik. Çeker çeker yerdik.
Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla, bir avuç küldür elde kalan. Ağla yaralı.
Sabahına bir tarhana çorbası kaynadı anacığızın mesela. E, bir aile yuvası, bir tarhana çorbası kaynadık. Tarhana çorbası içtikten sonra kimisi geçiye gider, kimisi koyuna gider, kimisi çifte gider. Yani böyle bir e, işi gaydi denk olan bir aile yuvasında büyüdük yavrum. Mesela evet yokluk vardı ama herkeste de bu yokluk mesela şeydi. Kavga dövüş yapmadık.
Artık savrulup gitsen de rüzgara, ağla mazidir şimdi senin olan. Yaralı yaralı.
E, bizim okumamıza sebep olan da ağabeyimgiller oldu. Ya Macir'den mesela üç dört çocuk gelmiş Fahri Kur'an kursuna. Bir cumada babam mesela o çocuklar orada müezzinlik yapmışlar. Onları görünce heveslenmiş babam. Deden rahmetli heveslenmiş. Ya e, biz de okulu bitirdik. Beşinci sınıf bitirdikten sonra okuş, hadi bakalım geçiye, başka yapacak iş yok. Abim mesela çiftçilikle uğraşıyorlar. E biz de geçinin arkasında geçtik. O çocukları görünce Kur'an kursunda heveslenmiş. E beni getirdiler, geçinin başından getirdiler. E beraber bir şeyler keydiler, kuşattılar Kur'an kursuna. Kendi köyümüzde Fahri Kur'an kursuna biz de devam ettik. İki sene, üç sene hafızda çalıştık. Kur'an kursunda çalıştık.
Ağla bir avuç küldür elde kalan. Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan.
Evveli sever harpte şeyde doktor yok, şey yok, ebem rahmetlik babası mesela o kırık, çıkık, ebir cübür sararken işte Hekimoğlu şeyi oradan geliyor.
Ne Hekimoğlu adı kalıyor orada kırığına çıkığına mesela uğraştığı için.
Evet. Doktor yok, bir şey yok. Kırılırsa kendin sarıyorsun. Bir yere şey olursa kendin sarıyorsun. Hekimoğlu oradan geliyor.
Ağla bir avuç küldür elde kalan. Artık savrulup gitsen de rüzgar.
Antalya yöresinde Hekimoğulları diye bir grup var ya. Hekimoğulları diye bir grup var ya. O yandan görüp göçe görüp göçe gelmişler buraya mesela. E, Reşadiye'ye yerleşmişler. Reşadiye'de evlenmiş babam mesela. Fakat tam devletin bozgun zamanında e, askerlik gelmiş. Askere gitmişler. Günü belirsiz, ayı belirsiz. Eskiden askere mesela gitmek var da dönmek yok. Yani gidip gelmek var, gelip görmemek var diyor mesela. Öyle demişler.
Yaralı, yaralı, yaralı kalbim. Dokundun el
Devesi, Karanlıdere'de devesi varmış babamın.
Yani o Karanlıdere'de canım.
He. Cem Antalya yöresinde orman gar yörük aşirette daha Karanlıdere'ye geldiklerinde devesi varmış.
Karanlıdere'de harbe gittiğinde, harbe Yunan'a şeye gittiğinde
Buraya gelirken satmış gelmiş.
devele, devele varmış. Devele başını almış gitmiş. Bu kimse yok, erkek yok. Sadi amcanı da vuruvermişler. Yok deve yok, şey yok, kimse yok.
Hüseyin amcam babasını vurmuşlar da.
Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla.
Keçi, koyun, sığır hepsi vardı.
Geçi, koyun, sığır.
Bizim buraya inip de benim aklım etmeye, şey etmeye başladığımda yirmi yirmi beş tane buzağı vardı. Ebem rahmetliğine gütmeye giderdi oğlaklarını. Sonra Kolankaya'nın yanına gitmeye giderdik. Bir gün orada gidiyoruz böyle bahar günü, kabayı esmi çileniyor. Ben hasta oldum oğlum Mustafa dedi. Bu hacı taşçılar var, derman taşı diyorlar. Onlara dedi ki Ali ben açık hastalandım. Mustafa'ya o zaman derelerde çınar ev boyu. Ev. Mustafa'ya öğlene doğru oğlağı kuzu buzağları çıkarıyor az. Ben aldım geldim. Ben rahmet bir göz yer zaten yatmış oraya. Ebi olmadım ama. Babam da geldi. Ertesi gün vefat etti.
Babam çalışmayı çok seven bir insan. Yani yedi yirmi dört çalışır. Hayır olduktan sonra da çok çalışır. Şu cami yapılırken ki anımızı anlatayım. Mahallemizin o zaman için camisi yoktu. Cami yapılmaya başlandı. Tabii traktör o zaman çok azdı vatandaşta. Bizde traktör vardı. Bizim traktörle ta şeyden, Çıtak'tan, deniz diyoruz, Menderes'ten traktörle buraya su getiriyorduk. O zaman su da yoktu kasabamızda, köyümüzde.
Yani böyle bir akşam kum getiriyorduk, taş getiriyorduk, tekrar gidiyorduk traktörle su getiriyorduk. Bu camiyi de o şekilde yaptırmış oldu.
Baba oğul bize devamlı iyi olmamızı söyledi, çalışmamızı söyledi, dürüst olmamızı söyledi ve çalıştık. Ee, bunun ilkokulu bitirdiğim yıllarda biraz beş yıl çobancılık yaptım, koyun güttüm. Neler yapmadık.